Çılgın Şarkiler yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Beklemiyordunuz değil mi? Woo! Uzun zamandır beklediğiniz an geldi. Herkesin beklediği, biz de merak ediyoruz. Soda içiyor. Yemekten sonra soda, birazcık mola. Bugün Hot Wheels iki bin yirmi altı A kolisini inceleyeceğiz. iki bin yirmi altıya girdik mi? Arkadaşlar iki bin yirmi altı A kutusu şu an elimde. İçinde ne çıkacak bilmiyoruz. Her zaman aklımıza gelen soru, S T'ye çıkacak mı?
Ya pozitif bir enerji aldım bu koliden ama hayırlısı.
Abdullah'ın veya Alfred'in A'sı diye mi?
Yok.
Hissediyor musun? Koy elini şunun üstüne bir.
Yok şu an değil. Az önce ama bir pozitiflik geldi.
Bu kadar değişken mi? Bence geğirik geldiği için.
Hayır.
Kutunun içinde hangi arabalar var bilmiyorum. Önceden videoları izlemedim. Bize de sürpriz olsun diye. Sizler bu videoyu izlerken arabalar hakkında beraber yorum yapacağız ve ayrıca bu kutunun T H ve S T H modeli ne, bunu da bilmiyoruz. Hadi bakalım.
Yine bakmadık.
Yine bakmadık. O kadar ilgimiz yok. Önden de izlemiyoruz abi, sürprizi kaçar. Bunlar şu an raflara dizilmeye başladı aslında. iki bin yirmi altıya erken girdik herhalde. Ha? Ne oldu lan? Sodayı fazla içersen böyle olur. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir şey ekliyor musun?
Hayır ama ekleyeceğim. T H ve S T'yi ekleyeceğim biraz sonra.
Aynen, biz bu kutuyu açarken Mehmet Bey de yandan bilgilendirmesini yapacak. Ayrıca koliyi Hobbiez World'den aldık. Evet, o Holosko'nun Ho'su, soğanlı ağızlı. Hobbiez World, evet. Orada satılıyor. Şu an şubede var. Oradan alabilirsiniz. Hobbiez World'ün de Instagram ve internet sitesinin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Videoya geçelim. Karşınızda iki bin yirmi altı A kutusu. Mehmet Bey, sanırım size bir bilgi geldi ve S T ve T H'yi göstereceksin. Bu model T H. Buick Regal. Bu arada güzel model, onu söyleyeyim. Bu model de S T H. Ya ilginç yani, bunu yapmaları beni şaşırttı ya. Drift Ender. Minecraft'taki Ender diye bir karakter vardı galiba. Öyle bir şey de vardı. Norm Ender'e de selamlar. Mehmet Bey, kutumuzu açacağız. Her zaman dediğim gibi istediğin arabaları içinden alabilirsin. S T H de çıkabilir. Çok heyecanlı. Hani Ferrari de çıkabilir. Hiç görmediğimiz şeyler de çıkabilir. Şu an herkes heyecanlı. Ben de.
Ama sana bir spoiler vermek istiyorum. Çok çok güzel.
Spoiler mı? Ver bakayım.
C'nin S T'ye.
Ferrari mi? Siyah.
C'ninki.
C. Oğlum C'den bize ne?
Olsun. Çok güzel.
Hay Allah, bismillah. Heyecanlı mısın?
Evet, bundan güzel bir şeyler çıkacak gibi geliyor bana ya.
Ya çıkabilir, ben sana söyleyeyim.
İçeriğini bilemiyorum ama.
Yani güzel bir araç çıkarsa da çekiliş yapabiliriz yani birden Instagram'dan. Yok yok, Instagram'a daha büyük bir çekiliş yaparız ya, aynen. Onun haberini vereceğiz. Instagram'da çok büyük bir çekiliş geliyor. Takip etmenizde fayda var. Açıyoruz. Aha, Mehmet Bey heyecan başladı abi. Heyecan, kıpırdamalar başladı. Barbie aracını gördük. Ha, İlginç şeyler var. Detaylı bakmak istemiyorum. Hazır mısın?
elli dokuz mu?
İlk aracımız elli dokuz, evet elli dokuz Impala.
Güzel.
Oğlum harbi iyiymiş ya. Güzel bir modelle başladık. iki bin yirmi altı büyük ihtimal bolluk ve bereket getirecek. Bakın.
Epeydir yoktu sanki bu.
Kanki yoktu baksana, Impala nerede var? altmış model olsaydı dedemin arabası olurdu. Dedemde altmış vardı. Annem de altmış model bekliyor. O yüzden bunu ona vermiyorum. İstiyorsa alır tabi. Bunu gördüğünüz yerde alın. Güzel. Gerçekten iyi. İkinci model aha. Land Rover Defender. Daha önce de çok kez geldi bu araç. Ben kısasını pek sevmiyorum. Gogo sever. Mesela o iyi giyinirdi. Ben iyi giyinmesini bilmem. Bunu da alabilirsiniz ama daha önce de geldiği için bizi pek heyecanlandırmadı, onu söyleyeyim. Sıradaki al işte. Geçenki zımbırtı geldi. Arkadaşlar dedi ki abi bunu böyle sallıyorsun. Alttan baktığında işte yazı ne çıkarsa onu yapıyorsun tarzı bir şey de hani çok fazla da bir şey yazmıyor. Kiss me deyince birbirimizi mi öpeceğiz? Ya da ne yazıyor hani İngilizce tek tek bakmadım şu an ama bu araçlar güzel, hani bu tarz şeyleri seviyorum. Zaten buna benzer tuhaf şeyler çıkacak. Koleksiyonda yoksa al, tuhaf arabalar rafına dizebilirsin.
Önü de değişikmiş ha, dikkat ettin mi?
Önü mü?
Hı, klasik araba gibi duruyor ama.
Aynen lan, bak bak bir dakika. Pontiac gibi duruyor. Motor fırlamış. Birkaç şeyin karışımı. Hiç böyle bakmamıştım buna. Evet, önü eski bir araba önü.
Ya güzel bakmalısın.
Ve yine bizim yılan derisi geldi. Moru da gelmişti bunun. Bu rengi de gelmeye başladı. Bu bir çılgın şarkı arabası. Yani aman aman bir ilgi alakamız yok bununla. Böyle model daha önce de gelmişti.
Krampon.
Bu neymiş? Bu daha önce gelmiş miydi ya? Şu şeffaf kısmı net hatırlıyorum ama bir kişi şuraya oturuyor, bir kişi oraya, yani çok ilginç. Ve elektrikli. Bu da bir çılgın şarkı aracı. Alt kısmı metal bu arada. Onu da söyleyeyim. İlginç ama bana gelmez. Bu neymiş? Kardeşim çılgın şarkı aracı dedikçe devamı geliyor. Drift and Brake.
Önceki kutuda da var.
Vardı vardı. Önceki kutuda da vardı. Şu an A kutusu biraz kötü gidiyor.
Açılışı güzel yaptı ama.
Aynen. Ford R S iki yüz Gulf dekalli, bu S T olarak gelmişti biliyorsunuz bir öncekinde ama aman aman da detayı yok mesela. Stop detaylarını, far detaylarını yapmamışlar. Alt kısmı da gayet sade bir şekilde yapılmış. Ama yeni geldiği için alınır. Farklı duruyor çünkü.
Peki bu S T olsaydı detayı olacak mıydı?
Bilmiyorum, o işte çok zor bir soru. Ve yine bir çılgın şarkı aracı. Formula'ya da benziyor. Tuhaf saçma bir görüntüsü var. Tekerlekler şeffaf. Yani bilmiyorum. R D sıfır altı.
Zombi oyunları için yap.
Aynen, inanılmaz. Bu neymiş? Mod Mill geldi. Hatırlıyor musun bunu? Yarışmada sorulan araç değil miydi bu?
O Twin mi?
Twin Mill. Twin Mill, evet.
Twin mi?
Geçen İstinye Park'ta Hot Wheels F bir etkinliği oldu. Doğan Kabak, Doğukan Manço, ben katıldık. Orada bir soru sormuşlardı. Cevap Twin Mill'di. Bu da onun kuzeni. Gayet şık ama dediğim gibi çok fazla geliyor. Ama Hot Wheels'ın ikonik araçlarından birisidir yani. Bone Shaker'ın uzaktan akrabası. Ve yine hani ilk görüşte Aston Martin sandığımız tuhaf araç bir önceki kutuda farklı geldi. Şimdi de farklı renkte geldi. Bir de bunun yeşili vardı hatırlıyorsan.
Evet, şurada peş peşeydiler.
Orada. Evet, yeşili, bunu hatırlayanlar vardır. Alt kısım ama oldukça detaylı. Çılgın şarkı aracı. Uzaktan bir Corvette Viper sandık ama elimize alınca öğrendik. Bentley Continental bir önceki kutuda da gelmişti. Genelde bu araç birçok kez geldi. Yeşili olsun, gri, siyah, sarı. Sarı güzel ama far detayları ve stop detaylarını yapmamışlar. Hani koleksiyonda yoksa alınabilir ama çok da mühim bir şey değil.
Ve geldi. Breaking Bad'deki Pontiac Aztek. Daha önce de çok kez geldi. Yani inanılmaz sayıda geldi.
Bir şeye dikkat ettin mi?
Neymiş?
Yine aşağı yukarı peş peşeler.
Aynen yine peş peşe geldi. Bir önceki kutuda da peş peşe geldi. Oğlum bunlar doğaüstü.
Ondan önce de öyleydi.
Doğaüstü bir olay. Şu araç sürekli peş peşe geliyor kutudan. Yani imkansız bunların bir araya gelmesi. Ve üç oldu. Bu da böyle bir model ama ilk versiyonu güzeldi. O Breaking Bad'deki renk daha iyi. Koleksiyonda yoksa ekleyebilirsin. Arka camında Walter White'ın şapkası ve güneş gözlüğü var bilmeyenler için. Abi bu ne?
Aha.
Oğlum çok iyi ya. Oğlum bunun yani inanılmaz.
Oo.
Oğlum inanılmaz. Çocukluğumuzun geçtiği Monopoly'deki araba bu.
doksanıncı yılına özel.
Abi çok iyi ya. Pass and Go. Monopoly oynayan herkes bilir. Bunu köpek vardı, şapka vardı, bilmem ne işte bu araba vardı. Bunu yapmaları gerçekten çok iyi. İkonik ve üzerinde de o bıyıklı abimiz duruyor. Pringles'taki dayıya da benziyor.
Bunu alıyorsun.
Kanki bu çok iyi. Yani bunu herkesin alması gerek. Öyle söyleyeyim yani. Öyle bir güzel araba. Hatta bunu üste koyuyoruz. Sıradaki Land Rover Defender. Bu da benimki. Bir önceki kutuda da gelmişti. Dört kapılı kasası falan var. Bunlar güzel şeyler ama sürekli geldikleri için hani artık pek tepki veremez olduk. Uyuşuyoruz.
Bu daha güzel.
Kısa mı uzun mu yorumlara belirtin abi. Bu uzuna daha çok kişi biliyor. Sıradaki. Bu ne böyle? Oha bir dakika, arkada ses sistemi var.
Tesisat yapmışlar.
Pandizot mu oğlum bunlar, ne böyle? elli bin watt.
Abi zaten döşemiş oraya her şey.
elli bin watt abi, müzik sistemi yapmış, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bones and Bass, yani bildiğin böyle saçların uçuşu. Bas aracı ve araç gerçekten de basılmış. S T gibi duruyor. Rengi de biraz farklı. Bu hoşuma gitti bak. üç tane araba geldi eli yüzü düzgün. Monopoly'deki araba, Impala ve bu. Gordon Murray. Uzaktan Ferrari, Porsche, Lotus birçok arabaya benziyor. Daha önce de bu gelmişti. Egzozları, stop detayları çok iyi. Far detayları hani gerçekten başarılı. Alt kısmı bu şekilde. Güzel bir model. Alınabilir. Rengi de yakışmış yani. Spor arabalara bu renk gayet yakışıyor. Ve geldi. Quick Chat. Bu gerçekten güzel. İlerledikçe telefon çalıyor. Biz daha bu kutuyu açmadık ama öyle bir durumu varmış bunun.
Ya tekerle şey yapıyor, telefon böyle böyle.
Aynen. Yani telefon çalması lazım. İlk beyazı gelmişti. Şimdi de grisi geldi ama beyazı tercihim. Sıradaki Revenger S T, bu birçok kez geldi. Artık gelmemeni rica ediyorum. Bir de Amerikan kası falan yapmışlar şuraya. Nedir yani bu? Sıradaki. Aha geldi. Dodge Charger Daytona eskilerden aslında çok kez geldi bu. Yani bu çoğu kişide var aslında. Bu aracı tanıyorsunuz da yakından. Hatta Disney Pixar'da da var bu araç, mavi. Bu renkleri falan gayet hoş. Hoşuma gitti. Bu kutuda alınabilecek en güzel araçlardan şu anlık. Alt kısmı da oldukça detaylı Mehmet Bey. Alınır.
Güzel, çok uzun hem.
Çok uzun evet. Bu nasıl bir şey ya? Kutuya sığmamışlar. Ek kat çıkmışlar şuraya. Abi Allah aşkına bu nedir ya? Karbonatör. Az önceki tuhaf araçlar sınıfında bir araç. Mesela soda açacağı. Buradan açıyorsun bak.
Güzel, kullanışlı.
Ve bildiğin soda şişesi. Gazoz mu artık? Senin az önce içtiğin şeye benziyor. Hoşuma gitti. En başta çılgın şarkı arabası sandım ama bu bildiğin bir sembol.
İşe yarar bir şey.
İşe yarar. Bunu koleksiyonuma ekliyorum abi, evet. Şişe. Sıradaki. Bir önceki kutuda da açtığımız Tesla Cybertruck'a benzeyen, hafiften de kayığa benzeyen, hani hovercraft havası sezdiğimiz Arkasında da iki tane tahtası olan multimilyarder Haldun Bey'in aracı bu. Yani şekli biraz tuhaf, hani çağ dışı bir araç, belki iki bin altmışta gelir. O yüzden bunu koleksiyona ekleyeceğim ben. Çok kötü durmuyor açıkçası. Ama niye sörf tahtası? Ve Inno Barbie Girl, Inno Honey Girl, in that nation. Bu araç çıktığında heyecanlanmıştım. Fiyatları yirmi dört liraydı. Hatta YouTube'da videosu var.
Aynı mıydı?
Aynı araç ya. Ya büyük ihtimalle hani jantlarının etrafındaki halkalar değişmiştir rengi. Genelde öyle oluyor. Mesela Monster High aracı çıktığında da aynı gibi duruyordu ama camı farklıydı renk.
Monster High mı? Monster High mı?
Monster High.
High niye diyorsun?
Karateden şey yaptık ya oğlum. Bu arada bunun bende büyüğü var ha. Bak bunu da söyleyeyim. Bu araç bende var.
Biliyorum. Önü de ayrılıyor hatta.
Evet uzuyor. Kayık falan.
O çok büyük ya.
İçeride işte.
Evet.
Merdivendeki araç bu. Bunun da yan kısmı açılıyor camı. Böyle bir araç. Yani şu cam hareketli.
Barbie dürüm mü satıyor?
Barbie dürüm değil oğlum. Kamp aracı gibi bir şey bu. Siyahi Barbie, sarışın Barbie ve köpekleri. Arkasında da bu arada bunun tuvalet var. Bunu alırsınız artık, bunu biliyorsunuz zaten. Alacaksınız, buna eminim. iki bin yirmi Ford Mustang bu farklı. Ben bunu mesela ilk defa görüyorum. Geçen geldi mi bu? Yok. Gelmedi yani. Green üzerine alev deseni çok iyi ama far detayları ve stop detayları, plakalık hiçbir şey yok.
Yok.
Kasa olarak güzel. Şuradaki alev desenleri bir tık cezbetti beni. Ve kutudaki arabaların ortalamasının üstünde koleksiyona ekliyoruz. E seninki geldi.
Ya git be.
Allah aşkına dişlerine bak. İnanılmaz. Çok kez geliyor. Kırmızısı makbuldür bunun. Sıradaki. Az önceki aracın aynısı, geç. Bu neymiş? Elektrikli Ford Mustang. Bir az önceki Mustang'e bak, bir şuna bak.
Elektrik çarpmış.
Ya sevmiyorum abi elektrikleri. Difüzörler falan böyle bir model. Yani daha önce de geldiği için pek bir heyecanlanmadım. Sırada oğlum bu ne böyle? Apartman dikmişler kaputa. Dodge Charger'ın motoru minicik kalır bunun yanında. sekiz silindirli ilginç bir araba ve sanırım ben bunu ilk defa mı görüyorum? Roger Dodger yo.
Daha önce geldi.
Rengi farklı olduğu için çok farklı durmuş ya. Roger Dodger Allah aşkına kendine gel ya. Sen Charger değilsin. Ve balon kafa. Deora iki. Bu aracı nedense Hot Wheels çok seviyor. Bak sörf tahtalarına.
Peki hatırladın mı? Quizde çıkmıştı bu.
Evet, Deora iki. İstinye Park'taki Hot Wheels yarışmasında seçeneklerden birinde vardı bu.
Evet, cevap buydu.
Değil mi?
Hmm.
Soru neydi peki?
Hot Wheels'ın yaptığı prototip surf tahtası taşıyan araç.
Değil mi? Öyle bir şey.
Aynen.
Ve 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 seksen üç Chevy Silverado her kutunun olmazsa olmazı. Her zaman gelen bir aracımız ve kasasını gerçekten sevmediğim, hani eksik malzeme koymuşlar gibi duruyor. Yani ben de pek bir şey uyandırmıyor açıkçası. Çünkü çok kez geldi ve farklı renklerde, o yüzden bizimle değil. Ve aynı araçtan bir tane daha. Bu neymiş? Bir çılgın şarkı arabası da Truck Ripper. Yani Camaro'ya da benziyor inceden. Ama bize gelmez abi. Arkası Dodge Viper, önü Camaro. Yandan kor abi git.
Renkler Joker.
Abi git. Ve Mehmet Bey bak, bu senin galiba rızkın.
Aha.
Bunu sana vereceğiz galiba. Çok güzel ya. Yani oyunda da böyle parlak. Burada da aynısı, yani aynısını büyütülmüş gibi gerçekten çok hoşuma gitti. Yani koleksiyonumuza ilk kez eklendi. doksanıncı yıla özel, kara borsa hayırlı olsun. Ve aynı araçtan bir tane daha.
Mehmet Bey'in Land Rover'ı. Buna da baktık ve buna da baktık. Mehmet Bey, şu ana kadarki yaptığımız tetkik ve araştırmalar sonucunda beş tane aracı koleksiyonuma ekliyorum şu an. Bunlar ne oldu böyle? Hadi şunu da eklesek altı. İkinci tarafta nasıl arabalar var bilmiyorum. Ferrari var mı ya da S T var mı, ne olacak bilmiyorum. Daha T H de çıkmadı galiba.
Şu ana kadar kötü gitti.
Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah S T çıkar da bu çılgın şarkılar artık rahatlar. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, oğlum Ferrari bir, iki, üç, dört. dört tane Ferrari var.
Yok mu arttıran?
Abi inanılmaz. Abi elim ayağım titriyor. Bu kadar Ferrari beklemiyordum oğlum. Bol bol Ferrari mi koydular içine? Ne yaptılar anlamadım ki. Yani normalde dandik arabalar çifter ikişer üçer gelir. Bu sefer Ferrari'ler geldi. Ayrıca sana hediye ettiğim motor da burada.
Motokompo.
Motokompo'yu sana verdik. Bizde yoktu şu an bak Allah. Ne verirsen elinle.
Sarı mı yine?
Sarı. Bir an önce açalım. Bir an önce bakalım şunları. Maserati Şamal. En başta kırmızı gelmişti bu araç. Şimdi de mavi geldi. Stop detayları bu şekilde. Far detayları da yapılmış. Aynaları da var. Gerçekten yurdum arabası. Bir de dört kapı olsaydı bu bildiğin bizim sokakta park ederdi. Ama biraz tehlikeli de duruyor. B M W'yi de andırıyor. Koleksiyonuna ekli çünkü çok gelmez. İki kere geldi. Sıradaki. Abi S T H mi? S T H mi? Bakamıyorum. Ağır. Biraz ağır. Hafiflesin, yüküm ağır. Mehmet Bey. Eyvah. Değil.
Ne?
Abi değil.
Bir de S T H diye bekledin mi sen onu?
Abi bir umuttur yaşam bekliyorsun abi. Ne yapacaksın? Bu bizi yanılttı. Bu aracı da biliyorsunuz daha önce de gelmişti ve gerçekte varmış bu. Ama S T olmadı, yine kazanamadı. Yine başaramadık abi. Açtığımız belki otuzuncu yetmiş ikilik kutu. Olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok yani. Aha iki tane oğlum, bu ne? Altta da bir tane var. Mehmet Bey Motocompo. E sen mi istiyorsun yoksa bunu? Bir tane fazla var. Mehmet Bey Ayaba Reis'e kaptırmış motorunu. Gerçi bu videoyu şimdi Ayaba Reis'e de izletme, bunu da alır elinden. Al bu senin. Mehmet Bey'e ikinci motokomposunu verdik. Umarım bunu kaybetmezsin.
Kaybetmedik zaten.
Oğlum kaybetmişsin işte.
Elimizden aldım.
Elinden gitse kayboluyor. Ve Jeep Gladiator abi bu ne ya? Uzun zamandır gelmeyen bir model ama daha önce çok kez gelmişti ve çoğu çılgın şarkının koleksiyonunda olduğunu düşünüyorum. Farklı renklerde de geldi ve farklı sette de geldi bu. En önemli özelliklerinden birisi arkada iki tane C R F iki yüz elli var. Ben öyle uydurdum ya. Dağ motoru vardı, C R F diyelim biz. Çok güzel. Yani sörf tahtası taşımaktansa iki tane dağ motoru taşırım. Düşünsene abi, evlisin, eşinle araziye gidiyorsun, indiriyorsun motorları, geziyorsun. Çok güzel. Aynaları da güzel. Rengi de iyi. Bunu kesinlikle koleksiyonuna ekle abi. Arazi araçları her zaman iyidir. Sıradaki... Ya git. Bu model bir önceki kutuda da geldi. Custom araç. Hani arkası böyle sürat teknesi gibi tuhaf bir model. Daha önce de farklı renklerde geldi. Mavi, kahverengi. Bizimle değil. Bu neymiş? Oğlum bu ne lan?
Acı sos.
Ha, oğlum bu ne? Acı sos lan bu.
Ve yiyenin ağzından Hot Wheels'ın ateşi çıkıyor.
Oğlum bu nasıl bir şey lan böyle? Aynen ağzından Hot Wheels logosu şeklinde acı çıkıyor.
Orkun Işıtmak'ın sosları vardı, acı sosları. Orkun'a bir tane bundan gönderelim abi. Bu ne ya? Çoğu kişi bu ne lan saçmalama oğlum araba mı lan bu dese de umurumuzda değil abi. Bunları gerçekten seviyorum. Koleksiyon tamamen tercih ve zevk işidir. Bunları toplayan adamlar da vardır. Herkese saygı duyacaksın abi.
Üstünde de acı seviyesi var ha bak.
Acı seviyesi kaçmış?
dört.
dört mü?
Hı hı.
Ha aynen, şurada acı seviyesi var. Abi neler yapıyorlar. Koleksiyona ekle. Büyük ihtimal bir elli lira alıp tuhaf arabaları koyacağız. Jöle, klozet, ördek vesaire.
Bunun içinde acı sos da koysalar aslında değişik olur. Baksana yeşil ve kırmızı biber renklerinde jantlar.
Sıradaki aracımız yine tuhaf bir şey geliyor gibime geliyor. Oğlum yeter.
Bu ne be?
Abi gerçekten bu ne? Bak şu an hani anlam veremiyorum.
Bakayım mı ben?
İncelenmek üzere laboratuvarımıza alıyoruz. Şuradaki logoyu da sevdim. Gülümsüyor. Alınır gibi. Yani iki bin yirmi altı logolarına da dikkat bu arada arkadaşlar. Hani gözümüzden kaçıyor da şurada iki bin yirmi altıyı görmek beni bir tık duygulandırdı açıkçası. İlk defa dikkat ettim bu arada. Çoğunda hala iki bin yirmi beş yazıyor. Mesela az önceki bu aracı ilk defa gördük biz ama iki bin yirmi beş yazıyor. Böyle şeyler de olabiliyor. Sıradaki. Bu aracın gerçeği vardı. Mehmet Bey bizi bilgilendirdi. Panoza da benziyor inceden. Alınır. Güzel. İkinci kere geldi bu. Koleksiyona ekleyebilirsin. Bir anahtarlık İstinye Park'ta F bir etkinliğinde bir arkadaş üzerine imza attı. İlk defa bu arabanın üzerine imza attım ve güzel oldu. Abi geldi. Mehmet Bey senin aracın geldi.
Yeni.
Porsche dokuz yüz on bir Carrera. Farları camdan. Stop detayları harika. Aynalar falan çok güzel yapılmış. Alt kısmı bu şekilde. Kesinlikle alınır abi yani. Porsche. Kap. Aa, ikisini birden çektim. iki bin on sekiz Honda Civic. Bunu da galiba ilk kez görüyorum. Çünkü şu yandaki logoyu ilk defa gördüğümü düşünüyorum. beş kol jantlar. Alt kısmı bu şekilde. İki çıkış egzoz mu var orada? Egzozları göremiyorum.
Üç tane olmuş.
üç tane mi egzoz var? Arka kısmının berbatlığına bak. E gel de bunu al şimdi yani.
Mayonez.
Önü tamam eyvallah da arkasına biraz yapın yani bunu. Ve Ferrari F kırk gerçekten inanılmaz yani. Ne verirsen elinle diyorlar ya. Geçen de bunu mesela çekilişle, hatta bu hafta sonu açıklanacak cuma günkü videoda bunu çekilişle veriyorduk. Allah veriyorsun tekrar veriyor bir tane daha. Hatta iki tane veriyor. Koleksiyonlarda olması gereken bir araç. iki bin yirmi beş far detayları camdan. Sarı Ferrari F kırk, kırmızısı da vardı. İlk öyle geldi. Mustafa Sandal olsa sarısını alırdı. Uzun zamandır gelmeyen bir modeldi. Daha önce bundan bizde vardı yani, geldi. Ama sarı olarak şu Ferrari'lerin yanında gelmesi de ekstra bir ho- hoştu yani. Şunları kenara alalım ya. Sarılara biteriz. Level C beş i iki var. Bunu da bekleyeceğiz. Oğlum bu ne, al şunu. Sıradaki. Gençler Ferrari yine geldi. Stop detaylarını yapmamışlar. Far detayları camdan. Yan aynalar var. Alt kısmı bu şekilde. Böyle bir model. Kesinlikle kapman gerekiyor. Soru değil yani. Bunu direkt alıyorsun. Mehmet Bey seninki geldi. Daha önce de bordo gibi gelmişti. Konya'dan gelmiş büyük ihtimal ya da Bursa'dan. Yeşilli beyazlı.
Yeşil Bursa.
Stop detayları bu şekilde. Böyle bir model. Alınır. Koleksiyonuna ekleyebilirsin. Gayet sevimli. Uzaktan da zaten Tofaş'a benziyor.
Ama içinde de kafes var sanki ha.
Evet. McLaren V bir. Daha önceki kutuda da gelmişti. Arkası bu şekilde. Önü de böyle hani pek bir detay yok ama karizma duruyor. Batmobile'imsi bir havası var. Koleksiyona eklenebilir.
Ulan Batmobile dedik arkasından bunun gelmesi çok saçma oldu.
Al işte.
Koleksiyonlarda en çok olan araç budur belki de. Bizde premium'u bile var, öyle söyleyeyim. Sürekli Batmobile geliyor çeşit çeşit. İsteyen alabilir, hani yoksa alabilirsin ama peşinde koşman gereken bir model değil. Yani sürekli geliyor. Bu ne? Aynısından. Oğlum ne oluyor? Batmobile McLaren bu bug'ına girdik. Oğlum ne oluyor?
<gasps>
Inse lan Inception. Bunu da inceledik abi.
Aa.
Aynı şeyler gelmeye başladı. Ve bir Ferrari daha. Artık Ferrari görmeye alıştım, artık tepki veremiyorum. Uyuştum. Abi bu çok iyi. Bu iki aracı da az önce gösterdik. Gerek yok. Ve Mehmet Bey bak kimler geldi.
Aha.
Alttaki araç aşkımız zaten, bagaj maymunu. Mehmet Bey'e iki tane verdik, o derece seviyor. Adam zaten üzerinde motor altta minicik kalmış, helada oturur gibi oturuyor. Bu Audi de zaten her zaman gelen bir araç. O artık sıradanlaştı. İlk geldiğinde heyecanlanmıştık. Stoplar falan yok. Farları da Maisto gibi boyamışlar, sadece gri. Mehmet Bey sushi geldi. Bu kutudan tuhaf arabalar çıktı. Acı soslar, sodalar, ıvır zıvır. Bir de sushi geldi. Üzerine bir de tuvalet gelse bütün ihtiyacımızı göreceğiz. Ye iç.
Bir de tatlı olması lazım.
Evet. Böyle bir araç. Bunu da koleksiyona ekle artık. Bizde farklı sushi'ler var. Geçen sushi yemiştim. Yosuna sarılı pirinç. İsmini bilmiyorum. Bilenler yazsın. Berbat bir şeydi. Ama denedik işte. Aha geldi.
Aha T H.
Oğlum kutunun en sonlarında resmen T H geldi. Hızlı ve Öfkeli'de de vardı bu araç bu arada. T H logomuzu da gösterelim. seksen yedi Buick Regal G N X. İçi pembe. Gerçekten farklı duruyor. Yani Hot Wheels Legends Festivali'nden gelmiş bir hali var. Ama stop detayları ve far detayları yapılmamış. Güzel duruyor. T H model. Aman aman çok değerli değil bu arada maddi olarak. Yani insanlar hala S T H, T H ayrımını yeni başlayanlar bilmiyor. T H her kutudan çıkan sürekli rastladığımız araçlar. Buna da baktık, gerek yok. Mehmet istiyorsan bunu sana vereyim. Çok baktın, al. Al bu senin.
Yok yok. Hı.
Ve yine Batmobile geç. Ferrari geç de diyeceğimi hiç düşünmez ya. Ferrari geç. Oğlum kaçtı biz kaç tane çıkarttık oğlum? Sürekli artıyor mu bunlar ya? dört
bir, iki, üç, dört.
Ya dört tane mi beş tane mi çıktı? Kaç tane çıktı bundan? Ve Mehmet Bey son üç aracımızı da çekiyoruz. Üçünü de zaten az önce incelemiştik. Böyle bir kutuydu. Kutudan çıkan en çok sevindiğim arabaları şuraya koydum zaten. Mesela bu Ferrari'ler güzel. Lamborghini güzel. Alttaki sarı güzel.
Buna niye sevinmedin?
Ona da sevindim. Üste koymadık mı onu biz?
Bence bunun bir tane çıkması da enteresan.
Aynen bir tane çıktı. Impala güzeldi. Şu acı sos güzeldi. Şu iki araç güzel Mustang'le. Jeep Gladiator. Şamaloğlu'nu. Şu ilginç ama bunu da ekledik. Soda şişesi. Pandızotçu Mehmet. Impala. Yani bunlar iki bin yirmi altı A kutusunda benim alabileceğim şeyler ve size tavsiye edebileceğim şeyler. Porsche'un, oğlum Porsche'u niye koymadık? Porsche da var. E şu da var mesela. Bu da ilginç, farklı diye. Bir de şu bagaj motoru, şu şu.
Bu arabalar daha önce geldiler. Mesela hani sizin alıp almanız gibi bak şu da çok önemli bir araç. Ama dediğim gibi ben koleksiyona bunları ekliyorum. Ha, T H de var. Böyle bir ekip oluşturduk. Diğerleri dediğim gibi tekrar gelen modeller ve hani aman aman bir özelliği olmayan şeyler. Mehmet Bey, bu koli hakkında ne düşünüyorsun iki bin yirmi altı A kutusu hakkında?
Ya kolinin bence kalitesi standart. Çeşitlilik olarak. Yani şaşırtmadı bizi ekstra.
Evet.
Yani şu Impala gibi mesela iki araba daha olsaydı o zaman farklı şeyler konuşabilirdik.
Bazen olmuyor işte. Çılgın şarkiler. Bir videonun daha sonuna gelmiş durumdayız. Kolimizi açtık, çok mutluyum. Her zaman söylüyorum yani en sevdiğim seri bu. Koli açmak çok eğlenceli. İçindeki araçları da önceden bakmamak daha güzel. Sürpriz oluyor. S T H, T H olayları zaten ayrı bir olay. S T H zaten bulamıyoruz, alıştık ona. Mehmet Bey ile birlikte koli açmaya devam edeceğiz. Hani B, C, D gidecek öyle. iki bin yirmi altı senesine daha girmedik. Hani bir ay, bir buçuk ay var ama sonuçta geldi bu koli ve inceledik. O biz böyle teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da takip edin. Mesut Bluetooth. Yakında büyük bir çekiliş yapacağız. Yani bir araba değil, beş araba değil, on araba değil, on beş, yani bayağı bir araba vereceğiz ve gerçekten güzel şeyler vereceğiz. Takip etmenizde fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Mehmet Bey bir şey diyor musun?
Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Yoruldum.
Mesut Bulut belli başlı konularda haklı, dağınık, pasaklı bir adam gibi değil ama aksakallı dede gibi olgun dedelerin şansını soldur. Dolsun rafları majoret Matchbox, hayır olsun yine zam baba ne yapacağız? Gün geliyor simit parasını yakacağız, aç yatacağız, diecast alacağız, baba bura oldu bir alcatraz. Gece dışarı akıp da bam bam caz, Mesut Bulut yazın kürkle tam tam tarz, taş devri olduk bize bam bam farz.
Ne nefes var bu hayvan bu be. Hayvan tipe bak şunun.
Teyze bir dakika. Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden.